Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda LCD ekran için metinleri direkt yazdığımızda LCD ekrana girebileceğimiz metin arayüzü yapacağız. Yani kullanıcı arayüzü yapacağız. Hemen malzemelere geçelim. Güzel bir proje fakat uzun proje. Kusura bakmayın onun için. İlk olarak malzemelerimiz bir adet LCD ekran. Bunu yönetebilmemiz için bir adet Arduino. Bunlar birbirine bağlamamız için jumper ve bilgisayarla Arduino bağlamamız için bilgisayar ara bağlantı kablosu gerekiyor. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi LCD ekranı biraz göstermek istiyorum bilmeyenler için. Burada gördüğünüz gibi birkaç tane pini var. Bunları üzerinden kontrol etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi birçok pini var. Bunun yerine daha az pin olması için arkada gördüğünüz gibi I2C modülü var. Bunun sayesinde 4 adet pinle bu bir sürü şeyi pini kontrol edebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi I2C entegremiz var. Bunun sayesinde yapıyoruz bu şeyleri. Burada gördüğünüz gibi 2 satır ve 16 sütundan oluşuyor. Bu şekilde yazılarımızı yazabiliyoruz. Yani sınırlarımız bunlar. Kablo kısmına geçelim. Zaten 4 tane kablomuz var. Çok basit bir devresi var. Kod kısmı biraz daha uzun tabii bunun için. Burada gördüğünüz gibi bunları takıyorum. Bu tamam, bunu taktım. Ondan sonra Arduino'ya geçelim. Arduino'ya bağlamamız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi beyaz jumper GND'ye, gri jumper ise VCC yani 5 volt pinine bağlanıyor. Burada gördüğünüz gibi SDA yani mor olan A4'e, SCL'de mavi olan A5'e bağlanıyor. Bağlantımız bu kadar. Şimdi bilgisayara ara bağlantı kablosunu Arduino'ya takıyorum. Bağlantımız bu kadar basit. Şimdi kod kısmına geçelim. Burada gördüğünüz gibi ilk satırda import custom tkinter kütüphanesini alıyoruz içeri. Bununla kullanıcı arayüzünü yapacağız. Onun için kullanıyoruz bu satırı. Burada import serial ile seri iletişim kurmak için bu kütüphaneyi kullanacağız. Bu da Arduino iletişim kurmak için. Import time'da zaman fonksiyonlarını kullanmak için kullanmamız gereken bir kütüphane. Bu da seri port ayarlarını kullanmamız için, Arduino'nun bilgilerine girmemiz için kullandığımız bir satır. Time 1'de bir saniye beklemek için. Time sleep'te 2 saniye beklemek için, yani portu açtıktan sonra 2 saniye bekleyeceğiz. Ondan sonra devam edecek. Burası da Arduino'ya göndereceğimiz verileri tanımladığımız kısım. Burada gördüğünüz gibi yazı, animasyon, hız verilerini burada yazıyoruz. Alta geldiğimizde gördüğünüz gibi yazımız için bir alan. Burada animasyon için bir alan. Burada da hız için bir alan bulunuyor. Onun altına geldiğimizde ise bir display yani ekran için bir şey bulunuyor. Bundan sonra alta geçelim. Burada verileri göndermemiz için bir buton oluşturacağız. Onun kod kısmı da bu fonksiyonu. Burada gördüğünüz yazı kısmını alıyor. Bunun altında animasyon kısmını alıyor bu kodlarla. Bunun altında ise hız verisini alıyor. Sonra aşağı inerek bunları bir ekrana bastırıyoruz onu, ilk olarak. Ondan sonra da bunları derleyip Arduino'ya yolluyoruz. Bu en alttaki satırla.
Bir alta geldiğimizde oluşturduğumuz kullanıcı arayüzünün verilerine giriyoruz. Burada bir ekran oluşturuyoruz. Burada ekran program için bir başlık oluşturuyoruz diyebiliriz. Buraya geldiğimizde ise yazımızı yazmamız için bir boşluk, yani yer oluşturuyoruz. Burada veriyi alıp gönderiyoruz, paketliyoruz. Burada animasyon için gerekli bilgiler var. Burada gördüğünüz gibi animasyon yok, animasyon. Burada gördüğünüz gibi işte animasyonla ilgili bilgiler var. Yani tek tek açıklayıp videoyu uzatmak istemiyorum. Burada gördüğünüz gibi sağ, sol, dayama gibi şeyler var. Siz bunu değiştirebilirsiniz tabii kendinize göre. Burada da değerleri topluyor ve göndermek için derliyor aslında. Bu son iki fonksiyonun son iki satırıyla. Bir alta geldiğimizde gördüğünüz gibi burada hız çubuğu var. Bunun değerlerini oluşturuyoruz. Burada gördüğünüz gibi 100'den 1000 arasına kadar yüzer yüzer artıyor. Yok pardon, 300'er 300'er artıyor. Ekran küçük olduğu için göremiyorum, kusura bakmayın. Burada da gördüğünüz verileri oluşturdum. Burada da buton için değerler var. Bu buton ne yapacağını açıklıyoruz burada da. Burada tekrar paket yapıp göndermek için kullanıyor. Bu da programı sonlandırmak için bir fonksiyon. Son olarak bunu giriyoruz. Kodumuz bu kadar. Şimdi Arduino koduna geçelim. İlk olarak yazıları büyütelim, daha net görünsün. Burada void setup'un üzerine geliyoruz. Tanımlama yapacağız buraya. Hashtag include I2C ekran kullanacağımız için, yani ekran yazacağımız için wire.h yazıyoruz. Hashtag include, buraya da I2C ekran kullanacağımız için liquid crystal I2C .h kütüphanesini ekliyoruz. Sonra liquid crystal, burada da I2C LCD, burada da satır, sütun, adres gibi verilerini tanımlıyoruz. 0 çarpı 27 adresi, 16 satır sayı, sütun sayısı, bir de satır sayısı oluyor. Buraya string text yazıyoruz. Int speed 500, yani varsayılan olarak ilk olarak 500 hızında geliyor yazı kayma şeyi. String animation none, yani da varsayılan olarak animasyon olmadığı şeklini tanımlıyoruz. Int length, yani da genişliği oluyor. Onu tanımlıyoruz. Bu setup'ına gelip serial.begin yazıyoruz. Yani seri iletişim başlatıyoruz 9600 hızında, bit hızında.
lcd.init, bu da LCD ekranı başlatmak için kullanılıyor. Noktalı virgül. lcd.backlight noktalı virgül. Bu da LCD ekranın arka plandaki ışığını açmak için kullanılıyor. Serial.println, bu da seri ekrana bir şey yazmak istediğimizde bunu kullanıyoruz. Buraya da Arduino ready, yani Arduino hazır yazıyoruz. Başlattığında çalışmasını görebilmemiz yani. If serial.available, burada seri iletişimden bir bilgi geldi mi bu if'in içine atıyor. Bunun dışında verileri atmıyor. Yani veri gelmezse. Buraya geliyoruz. String received serial nokta read, seri iletişimden gelen değeri okuyup bunu atıyoruz. Until parantez içinde bunu yazacağız. Ters slash n de bir satır alta geçmesi için kullanılıyor. Serial nokta print received, yani kusura bakmayın, bunu okumasını düzgün bilmiyorum. Onun için received diyorum da received. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Serial print ile bunu yazıyoruz. Sonra serial print ile received yazıyoruz. Yani tekrar bu de received çift nokta received'dan gelen değeri yazıyoruz. If received nokta start with çift nokta text, yani bir yazı gelirse bunu kullanacağız. Bunun içine gelecek. Text eşittir received, yani received substring'den gelen veriyi text'e atıyoruz. Buna 5 diyelim, noktalı virgül serial nokta print gelen yazıyı burada text to, yani yazı, gelen yazı, ayarlanan yazı pardon, text set to, onun için serial nokta print ln text to, pardon, text yani direkt text set to ayarlanan yazı deyip text ile de yanına bunu yazıyor. Yani gelen sayı yazıyı yazıyor. Else if received start width, yani gelenin başlangıç genişliği şeklinde bir şey alıyoruz. Buraya da animation yazıyoruz. Yani animasyon gelen.
eşittir yazıyoruz. Sonra buraya gelip animation eşittir received nokta substring yazıyoruz tekrar. Buraya da 10 yazalım. 10 yazalım derken sanki sallıyormuşum gibi oluyor ama video uzamasın diye aslında onları anlatmıyorum. Zaten video yeterince uzun. Onun için gerek yok. Serial nokta print çift tırnak içine animation yazıyoruz. Yani animasyon, ayarlanan animasyon noktalı virgül. Buraya da serial print'len gelen animasyon değerini yazacağız. Noktalı virgül. Buraya geliyoruz. Buraya da bir şunu bir kenara çekelim biraz. Fazla şey olmuş. Buraya tekrar bir else if oluşturuyoruz. Received nokta start with start olması gerekiyor, pardon. Aslında hepsinin start olması gerekiyor. Ben st'yi unutmuşum. Şuraya da ekleyelim. Tamam, devam edelim şimdi. Speed hız verisini yazıyoruz. Pardon, bu yanlış oldu. Böyle yazacağız. Şimdi parantezler oluşturuyoruz. Bir aşağı gelip speed eşittir received nokta substring 6 yazıyoruz. Nokta to int, şu an buraya gelecek, pardon, noktalı virgül serial, şimdi aşağı geçelim, nokta print çift tırnak içine speed set to, yani ayarlanan hız, noktalı virgül serial print ln speed yazıyoruz. Yani ayarlanan hız, sonra gelen veri yazıyoruz. Hepsi aynı şekilde zaten anlamışsınızdır onu yani. Şimdi buraya geliyoruz. Else if tekrar received çift eşittir display parantez açıp kapatıyoruz. Display text noktalı virgül, yani display'den gelen veriyi burada tutuyoruz.
Sonra buraya gelip fonksiyon oluşturacağız. Void display text. Yani burada zaten display text yazmam saçma oldu. Onun bir fonksiyon olduğunu anlamışsınız diye tahmin ediyorum. Length, yani uzunluk eşittir text length, yani yazının uzunluğunu uzunluk kısmına atıyoruz. Noktalı virgül. If animation eşit eşit çift tırnak içine geliyoruz. Scroll left yazıyoruz. Yani bu gelirse, scroll left gelirse bunu bu şeye koşulları uygulayacağız. For int i eşittir 0 noktalı virgül i küçüktür 16, 16'dan düşük olduğunda da, yani 0 olduğunda da o ters işleme başlıyoruz. Yani ilk önce birer birer artırıyoruz. Sonra birer birer azaltıyoruz. Bunları 0,0 ile üzerinden ayarlıyoruz. Yani bu oysa değiştir, değilse değiştir şeklinde. Pardon, o kısım yanlış olmuş. Ben onu yanlış yazmışım. Bu sonraki kısımlara gelecekmiş. Pardon, length artı 16 yazıyoruz. Yani uzunluğu artı 16 ekleyip kaydırmaya başlıyoruz. I artı artıya da sürekli değeri değiştirip kayma efekti oluşturuyoruz. LCD.clear ile de ekranı temizliyoruz her seferinde. Bu şekilde yazı orada kalmamış oluyor sürekli. LCD.set cursor ile başlayacağı kısmı ayarlıyoruz burada. I küçüktür 16 soru işareti 16 eksi i çift nokta 0,0, yani sürekli 0'dan 16'ya, 16'dan 0'a gidecek şekilde ayarlıyoruz bu fonksiyon ile. LCD print text substring max şekilde parantez oluşturuyoruz. Buraya 0 virgül i yazıyoruz. I eksi 16 yazıyoruz. Bu da sürekli değeri olan değeri 16'dan çıkartıp konumu şey yapıyor. Şu an açıklayamadım, kusura bakmayın, öyle bir şeyler oluyor yani. Ben zaten açıklama kısmında şey vereceğim yani. Kodu vereceğim için direkt yapıştırabilirsiniz. Biraz uzun bir kod olduğu için benim de kafam karışabiliyor yani. Kusura bakmayın. Else if animation eşit eşit çift tırnak içinde yazmam gerekiyor. Scroll alt right. Yani scroll right geldiğinde bu koşul çalışacak. For int i eşittir 0 noktalı virgül i küçük 16 yazıyoruz. Soru işareti koyuyoruz. Daha yeni anlattım sebeplerden dolayı. Yani 16 ile, pardon, burada da yanlış olmuş. Length artı 16 noktalı virgül i artı artı olması gerekiyordu.
Gerçekten yoğun bir iş program olduğu için kusura bakmayın, böyle hatalar oluyor. LCD.clear noktalı virgül LCD set cursor i yazıyoruz. Küçüktür 16 soru işareti 0 çift nokta 16 eksi i eksi 16 yapıyoruz. Bu şekilde 16 ile 0 arasında gidip gelmesini sağlıyoruz sürekli 0'dan 6, 16'dan 0 şeklinde. LCD print text substring max 0 virgül i eksi 16 virgül i nokta virgül yazıyoruz. Delay speed, yani hız değerine göre geciktirme yazıyoruz buraya. Else bunlardan biri yoksa ne olacak onu yazıyoruz. LCD clear noktalı virgül LCD nokta set cursor, tekrar başlama noktasını yazıyoruz. 0.0 noktalı virgül, yani 0 satır ve 0. Sütundan başlamasını sağlıyoruz. Bununla da LCD ekrana direkt yazıyı yapıştırıyoruz. Bu şekilde kullanılıyor. Void set speed kısmına geliyoruz. Yani ayarlanan hız kısmına geliyoruz. Int s yazıyoruz. Alt kısma geçiyoruz. Speed eşittir s noktalı virgül, yani s verisini speed olarak speed atıyoruz. Yani hız verisini atıyoruz. Void set animation string animation, yani anim yazsam yeter tabi. Animation anim noktalı virgül. Kodumuz bu kadardı. Şimdi şuradan doğrulayalım bakalım bir sıkıntı var mı? Şöyle şurada bir sıkıntı varmış. Şuradaki S'yi unutmuşuz. Daha önce dediğim gibi. Kusura bakmayın. Şimdi bu tekrar bakıyoruz. Gördüğünüz gibi kodumuzda bir hata yok. Kodumuzu Arduino'ya yüklüyoruz. Şimdi de Arduino'ya geçelim bakalım. Burada gördüğünüz gibi bilgisayara Arduino'yu takacağım şimdi. Ne gerek var göstereceğim bilmiyorum ama keyfim, mutlu oluyorum yani aslında. Burada kodumuz yükleniyor şu an. Bakalım. Bekliyoruz. Buraya bir şeyler yazalım. Gördüğünüz gibi abone ol yazısı geldi. Buraya herhangi bir şey yapmamıştım. Burada aslında ekran kaydı aldım fakat silinmiş. Pek fazla zaman olmadığı için de tekrar çekmeye fırsatım olmadı. Kusura bakmayın. Burada yazıyı değiştirelim. Gördüğünüz gibi YouTube yazıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde çıkıyor. Biraz animasyon verdim. Burada gördüğünüz gibi. Önce biraz saçma oldu, kusura bakmayın. Biraz bekleyince düzeliyor.
Buradan gördüğünüz gibi ElectroCode yazıyoruz. Yazdım daha doğrusu. Bu şekilde gördüğünüz gibi sorunsuz çalışıyor. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın lütfen. Kanalımız çok yavaş ilerlemeye başladı öncesine nazaran. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşırsanız yapmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrar.